Leyla merhaba. Merhaba, iyi misin?
İyiyim.
Bugün ne yiyeceğiz babacığım?
Hadi.
Bugün yumurta yiyeceğiz. Peki yumurtayı neyle yapacağız?
Böyle buna.
Böyle bunun içine, tavanın içine mi kıracağız?
Tak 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 tak.
Tak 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 yapacağız. Peki hangi yağla yapacağız babacığım yumurtamızı?
Bunu şey
Tereyağla yapacağız. Tereyağı eritecek miyiz önce?
Aha.
O zaman önce ateşimizi yakalım mı?
Ya.
Peki.
Tutup.
Evet, ateşimizi yaktık. Şimdi bir... Bekle, çok fazla kırma. Bekle. Çok fazla kırarsan dağılır o ama, değil mi?
Buna.
İçerisine sıcaktır orası. İçerisine biraz tereyağı koyalım mı şimdi beraber? Duymadım babacığım. Tereyağı koyalım mı beraber? Şimdi tereyağımızı açar mısın bana biraz? O yumurtayı yerine koy.
Tutup.
Tereyağımızı aç şimdi. Açabildik mi?
Açın.
Açamadık. Peki. Leyla'cığım, tereyağımızdan alıyoruz biraz. Tut hadi tereyağımızın altından. Altından tut. Ben kaşıkla alacağım. Buradan buradan. Buradan tut. Evet. Çok güzel. Tereyağımızdan tut.
Çektim.
Tuttun mu? Heh. Şimdi bunu alıyoruz. Ne yapıyorduk bunu?
Para.
Tavamızın, bak buraya bak. Babiş. Tavamızın içine atıyorduk böyle, değil mi?
Para yapacağım.
Evet, şimdi o yumurtaları tek tek kıracağız birazdan. Şimdi altını açalım.
Açma. Kışım.
Ne yiyecektik biz bugün? Yumurta. Aa, çok fazla oldu o tereyağı ama yeter olsun. Tam başka atmaya gerek yok. Peki tereyağımız güzel mi babacığım? Hmm. Kaldıralım mı tereyağımızı?
Hayır.
Evet, kaldıralım artık.
Dedim.
Evet, koydun. Tereyağımızı kenara koyduk. Şimdi bak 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 yağımız nasıl kızardı bak. Gördün mü? Aa, döküldü mü? Dur dur, hiç hiç kıpırdatma. Bak onu olduğu gibi alacağız. Bunun içine koyacağız değil mi birazdan?
Hı?
Tamam, böyle dursun burası. Hop. <coughs> Kır ötekini de, kırdın mı?
Bak.
Ver bana, içine koyayım hadi. Aç ucunu, iyice aç kenarlarını.
Bak açım.
Aç babacığım kenarlarını iyice. Bak yumurtamız kaynıyor, hadi çabuk ol. Hadi hadi hadi, neredesin?
Bak açım.
Hadi çabuk.
Hı?
Ver bana istersen.
Amen.
Sen mi yapacaksın? Bak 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 böyle yapacağız bak babacığım. Kırdıktan sonra hop içine koyacağız değil mi?
Olmadı mı? Alayım mı ben?
Ay.
Hop bak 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 bak. Hoppa.
Bye.
Evet. Şimdi yumurtayı ne yapacağız babacığım? Pişirmesini mi bekleyeceğiz? Pişmesini bekleyeceğiz. Al karıştır şimdi. Evet. Önüne bak ama. Önüne bak. İş yaparken önüne bak. Evet. Şimdi tuz atalım mı biraz? Tuz atalım mı babacığım?
Baba.
Evet.
Baba.
Tuzumuzu atalım.
Kana. Kana. Kana.
Kaynadı mı?
Kana.
Tamam, daha kaynaması lazım biraz daha. Pişmesi lazım bak.
Kana.
Biraz daha pişsin ondan sonra. Güzel görünüyor değil mi?
Ay.
Aman önemli değil, temizleriz. Kapatayım mı altını artık? Pişmedi mi daha? Ne zaman pişecek babacığım bu?
Şimdi. Bak.
Birazdan mı pişecek?
Bak. Bak.
Kapatayım mı artık altını?
Anne.
Aa, sanki pişti gibi.
Bak.
Bakalım, ver bir de ben karıştırayım.
Anne.
Sen mi karıştıracaksın?
Hı hı.
Ama bak şunları karıştırmamız lazım babiş.
Ay.
Tamam. Bunu hallettik. Kapattık. Leyla. Babacığım. Özel zeytinimizden de çıkartalım mı?
Anne.
Çıkartmayalım mı bunu? Tamam. Sadece yumurta mı yiyeceğiz?
Hı hı.
Ekmeğimiz nerede peki? Ekmeğimiz nerede? Ekmek.
Hı.
Ekmeğimiz yok mu yoksa?
Ada.
O ekmek değil ki.
Gel. Bak.
Hangisi ekmek?
B.
Evet, ekmeğimiz burada hazır bizi bekliyor değil mi? Sıcak olur orası, dokunma öyle.
Hemen.
Evet, al karıştırmaya devam et. Tamam. Bak bakayım olmuş mu? Üfle önce. Üfle. Bak bakayım tadına. Olmuş mu?
Olmuş.
Tamam mı? Kapatalım mı altını artık?
Kapak.
Peki, kapatıyorum altını. Artık afiyetle yiyelim değil mi babacığım? Hadi şimdi bir de bay bay de. Bay bay. Bir kez daha söyler misin babacığım onu? Leyla babasıyla bay bay.
Ayah, papa, papa.
Güle güle.
Kaya, kaya.
Bir de öpücük.